Burası ait olduğum yer. Burası öleceğim yer.
Anlamıyorum dostum.
Nikolay.
Ne?
Benim adım Nikolay. Ve ilgilenmediğini de biliyorum. Bacağımı omzuna al. Kafanla kilitle. Şimdi üst bacağımdan bastır. Daha sert. Hadi.
Biraz daha bastırırsam kırılır.
Belki bacağıma can gelir.
Boyka'ya.
Boyka'ya.
Chambers'a.
Chambers'a.
Boyka'ya.
Chambers'a.
Chambers.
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 Bu bir şaka değil mi?
Bu gece sonsuza dek akıllarda kalacağım. Bu adamı kesin geberteceğim. Buna şüphe yok. Ben dünyanın en güçlü dövüşçüsüyüm.
Unutma George. Dövüş bittiğinde hemen ayrıl. Arkana bakma sakın.
Dinle. Nikolay. Çok memnun.
Kes sesini. Dövüşüne konsantre ol.
Evet, doğru. Sonra görüşürüz.
George. Ben de memnunum.
Sevgili seyirciler, bir kez daha dövüşmek üzere Dünya Ağır Siklet Şampiyonu George Buz Adam Chambers ve diğer tarafta bölgemizin şampiyonu, yenilmez dövüşçü Yuri Boyka.
Boyka! Boyka! Boyka!
Oyun.
İşini bitir.
Durun, ayrılın, ayrılın.
İlk round için iyisin George ama neden bacaklarını çalıştırmıyorsun?
Üzerinde çalışıyorum.
Boyka, onu terlet. Sakın unutma. Bacağını tut.
Oyun.